Yeah. Maltepe Squad Araba Sevdası Part iki. Yeah. Başla. Yollara bakalım. <laughs> Nereye geldik? Bostancı mı lan buraya? Ha, ne çabuk geldik lan.
Öyle oğlum.
İki dakikada Bostancı. Bakalım beş dakikada nereye gideceğiz? Kalk lan bir dönüş çakarız şuradan.
Herhalde lan.
Nereden döneceğiz ama? Kadıköy, <laughs> Kadıköy, Kadıköy'e gidiyoruz. Geliyoruz. Kadıköy'de milletin önünde böyle hava atıyoruz. Dün dün. Ulan. Gir makasa gir makasa. Şekle otobüs. Bekleme yapma. Sabah sabah da ulan afyonumuz patlamadı ha valla. Fişek. Bostancı sahil. Go to Maltepe. Oo. Maltepe kol. <laughs> Mekana gidiyoruz. Güneş de vuruyor be. Yola baksana.
Ee, anne hani diyordun araba süremiyor edemiyor. Bu ne peki?
Ha? Aa, al ama. <laughs> Şuna bak.
Ah ah.
Değerimizi bilmiyorlar diyorsun.
Benim altıma bir Ferrari verecekler. Adamı.
<laughs> Uçma lan ama. Benim altına Lamborghini koyacaklar. Oo, frenle. Frenle moruk frenle. Güneşe bakalım evet. Al sana güneş. Hayatındaki en sıcak.